Şekildeki ABC üçgeninde B açısı büyük C açısı, AD dik BC, DC uzunluğu eşit X, AD uzunluğu eşit karekök 21 ve BD uzunluğu eşittir 2 cm ise AC uzunluğu bir tam sayı olmak üzere AC uzunluğu artı BD uzunluğu artı X toplamı en az kaç santimetredir? Burada AB'ye Y diyelim. ABD dik üçgeninde Pisagor'dan Y kare eşittir kök 21'in karesi 21 artı 2'nin karesi 4'ten Y kare 25. Buradan Y uzunluğu 5'tir. B açısı C'den büyük verildiğine göre B ABC üçgeninde B açısı C açısından büyük. O halde şu AC'ye A diyelim. Bu durumda B açısının karşısındaki A kenar uzunluğu büyük olmalı C'nin karşısındaki 5'ten. O halde A 5'ten büyük olmalı bizim bulacağımız. ADC dik üçgeninde Pisagor'dan A kare eşittir kök 21'in karesi 21 artı DC burada ne verilmiş? X olarak verilmiş. Artı x'in karesi x kareden. Şimdi burada A 5'ten büyük olacak şekilde x en az hangi değeri alabilir? X 10 değerini alabilir. Karesi ne alırsak 21 artı 100 toplamı A kare 121. 121'in karekökü 11'dir. A 11 burada o halde. A 11. O halde bizden istenen toplam AC 11 bulduk. Artı BD 2 verilmişti. Artı X de burada kaç oldu? 10 oldu. Toplam en az 23.